Selamun aleyküm arkadaşlar. Tarih Osmanlı oyuncusuna hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yaptığım oyunları size tanıtacağım arkadaşlar. İki tane oyun yaptım. Uzay bir filmdir. Yani salak uzaylı yani. Ben niye böyle isim koydum bilmiyorum yani. Öylesine bir koyayım dedim uzay olduğu için. Bir de bıç kasa var arkadaşlar. İlk önce uzay bir filmdir diye uzay salak uzaylı açalım arkadaşlar. Şu ninja olanı açalım arkadaşlar. Sesi kısayım yani. Yani vallahi telif de gelebiliyor bunlara. O nedenle iki tane yaptığım bir oyunu tanıtalım. Böyle bir şey yani arkadaşlar. Haydi başlayalım. Üstüne tıkladığımız zaman zaten salak kuş olur ya, aynı onun o şekil yani. Böyle arasından geçeceğiz arkadaşlar. Ama böyle mal gibi çarpıyor anasını satayım. <laughs> Nasıl bir şey yaptıysak artık. Bu tüm ayarlamalarını ben kendim yapıyorum yani. Böyle karışık marışık da çıkıyor yani o şekil. Anasını satayım. Daha demin ne güzel gidiyordum. Şimdi gidemiyorum arkadaşlar. Şu yukarıdaki şeyleri de öbür tarafa ışınlandırıyor arkadaşlar. Eğer alırsak onlardan iyi olur. Yıldızlar skoru 2 iken 3 yapıyor arkadaşlar birden. Biraz da oynayalım. Aynı bu şekil. Çok güzel gidiyor işte böyle. Onu alamadık. Lan çarpmasa iyiydi de. Son kez oynayalım. Olmadı. Çıkalım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bıç kasaya giriyoruz. Ben bu oyunu daha dün yaptım. Yani ilk bir denemelik olarak aynı bıçakları şey yaptım arkadaşlar. Bunda da bir ses var arkadaşlar. Müziği kapatalım yani. Özel bıç kasa yazıyor arkadaşlar. İlk önce burada müzikleri var. Tık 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 ediyor da çeviriyor ya, o şeylerden var arkadaşlar. Burada şöyle bir şekil var. Dokunduğunda 50 veriyor. Bir vermiyor, 50 veriyor.
20'ye kadar çıkaralım. Tamam. Bizim aldığımız şeyler, bıçaklar. Evet, Gold Master 99 efsane evi kasasından çıktı bu arkadaşlar. Arkadaşlar karambit diye karbit yazdım. Karambit aslında bir şey yapmasın diye yazdım öyle. Reklam olmasın diye. Ya bu KR8 diye bir şey yaptım ben bunu genel kasa olarak. Yani KK17. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bu KK yani 17. Nadir kasa. Evet arkadaşlar, bu KR8 dediğim genel kasa arkadaşlar. KR8 genel kasa. Şu yukarıda 5 dolar yazıyor. Bu aslında 5 dolar arkadaşlar. Sattığımız zaman eğer 2 dolar yapıyor arkadaşlar. 2,5 muydu lan? 2 miydi? Öyle bir dolar yapıyor sattığımız zaman. Evet arkadaşlar. Bu genel olduğu için bu nadir arkadaşlar. KK17 nadir kasa. Fiyatı 10 dolar arkadaşlar. Sattığımız zaman 5 dolar oluyor. Epic vardı. Epic daha çıkmadı arkadaşlar. Bana gelmedi. Sarı bir şeydi. O da zaten 15 miydi 20 miydi lan? Aldığımız zaman kasası, Epic kasası. Sattığımız zaman 10 dolara satılıyordu. Ondan sonra Gold Master 99 efsane evi kasası var arkadaşlar. 25 dolar bu. Kendi fiyatı 25 dolar. Sattığımız zaman eğer 15 dolar oluyor arkadaşlar. İki tane var arkadaşlar bende. Karbit var. Karambit yani. Reklam olmaması için öyle bir şey yaptım ben de ya. Bunun daha çok geliştirilmesi lazım. Yani geliştireceğim arkadaşlar bayağı bir. Bunu yapmak için bayağı bir uğraştım yani. Bayağı bir sürdü yani. Bu 40 dolar yani. Sattığımız zaman 20 dolar oluyor arkadaşlar. Bu elmas kasa. En iyi kral kasa yani. Elmas kasa. Karambitlerin, karbitlerin yani en iyi desen yani bir elmas. Elmas diye yani elmas kasa yaptım ben buna. Kral kasa. Aslında buna ben karbit özel yazacaktım. Kral kasa yaptım yanlışlıkla, elmas kasa yani. Öyle bir şey yaptım yani. Ondan sonra burada özel bıç kasa var arkadaşlar. Zaten bir tane çıkıyor. Ben bunu bayağı bir doldurabilirim yani daha. Evet, çıkanlar. Evet, Epic. Epic kasa XXLY7 arkadaşlar. Epic kasa. Hadi başlayalım o zaman. Open Chassis yapacağız. Daha pek Türkçeleştiremedim ben bunu.
Bastığımız zaman şöyle bir şey var. Dönüyor arkadaşlar. Yani KR8 çıktı arkadaşlar. 5 dolar. Sattığımız zaman zaten 2,5 milyar falan yapıyor. Bunun yüzde çıkması %50 arkadaşlar, ona göre yani ben satıyorum yani. Oyuna 2,5 milyarla başlıyoruz. Öyle dokun tak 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 kazanma var. Yani 0 0 50 olandan. Bu ne lan? Ha, genel kasa işte bu 2 liraymış. 5 olan KK 17 galiba, öyle bir şeydi galiba ya. Bir daha basalım. Lan aha, Epic kasa çıktı ilk defa, anasını satayım. Yani bu da KR8. Ben biraz azıcık bir şey böyle çizgi çizgi atayım da bari dedim. Sonra bir deneme olarak yaptım aslında ben bunu. Epic kasa 10 dolarmış. Allah Allah. Gittikçe geliştiririm falan filan dedim. Yani böyle bir oyunu, güzel bir mafya oyunu falan yapacağım arkadaşlar. Yani bayağı bir uğraşacağım. Ben tek kişilik olarak yapacağım arkadaşlar bunu. Bunu save yapalım. Yani bu kadar arkadaşlar. 2500 TL ile başlıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında da bir tane 10 kazanmak için video istemek şeyi var. Ben bu 10 video 10.000 yapmayacağım, 100.000 yapacağım arkadaşlar video isteyip kazanmak için. Bu kadar arkadaşlar. 2 video yaptım. Üçüncü oyunu yapabilirim yani. Mafya gibi bir tane oyun ya da araba, ne bileyim zombi öldürme gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Onu da yani bir sene sonra Play Store falan yapacağım yani. Atacağım ben onu. Kendi Play Store hesabı açacağım arkadaşlar. Ona göre arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle. Ertuğrul Gazi bölümü bu videodan bir 6-7 saat sonra atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hoşça kalın, bay.